Bakırçaytürk nokta com.
Ee, öncelikle hepinize günaydınlar e, diyorum. Özellikle yayın yaptığınız bölgede dinleyicilerimize, seyircilerimize.
Evet, programı Sevda Hanım açtı. Olsun. Sıkıntı yok. <laughs> Merhaba, günaydın Sevda Hanım. Değerli izleyiciler, evet, Sayın Sevda Baykara ile birlikteyiz.
Günaydın.
Sevda Hanım kim? Cumhuriyet Halk Partisi e, parti eğitmeni, aynı zamanda Kadın Kolları e, M Y K yedek üyesi bildiğim kadarıyla. Doğru söyledim değil mi?
Doğru, çok doğru, çok doğru.
Evet. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız? Ben sizi e, takip ediyorum e, medyada, sosyal medyada. Bir de ben programıma konuk alayım istedim. Çok teşekkür ediyorum. Kırmayıp konuk olduğunuz için. İyisinizdir umarım.
Çok ben de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bütün izleyicilerinize, izleyicilerinize sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Ee, saygılarımı iletiyorum.
Evet.
Evet, şöyle
Ben sizi tanıyorum ama böyle programın başında işte klasik sorudur ya, e, sizi biraz tanıyabilir miyiz de başlar sunucular. Hep e, ben de aynı şeyle başlayayım. Sizi e, tanıyabilir miyiz efendim?
e, çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle iki bin dokuz yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne kay-, ka-, kaydoldum. E, iki bin dokuz yılından beri kayıtlı üyeyim. E, Karşıyaka Kadın Kolları e, yönetimiyle benim on beş yıllık siyasi hayatım hep kadın siyasetinin içinde geçti. Ben ana e, kademede e, neredeyse hiç çalışmadım. Hep kadınlarla birlikte e, görev aldım. Şansım öyleydi, kısmete öyle geldi. Bundan da gayet memnunum. E, il, yani ilçe kadın kolları e, yönetimiyle başladım. Daha sonra e, Karşıyaka yine Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanlığı yaptım.
Evet.
Sonra e, e, İl Eğitim Sekreterliği Kadın Kolları yine e, İl Eğitim Sekreteriydim. Eğitimden sorumlu il başkan yardımcılığı yaptım. E, kadın e, e, kurultay delegesi oldum. Özellikle üstüne basarak söylüyorum çünkü bir de ana kademe var biliyorsunuz, kurultay delegeliği. İkisi birbirine karışmasın diye hep ben kadın e, kurultay delegesi oldum. E, daha sonra da e, en son görevimde e, Türkiye genelinde e, kırk kişilik o listenin içinde yedek e, M Y K üyesi olarak e, görev aldım.
Evet. Asil olmanızı da dileriz ilk fırsatta.
Efendim, ya biraz daha çalışmam lazım.
Evet.
Demek ki çalışmalar e, yeterli değil diyorlar. Daha çalış bakalım.
Sizden kaynaklandığını zannetmiyorum ben. E, peki e, bu parti e, yaşamının dışında sivil hayatta e, nelerle iştigal ettiniz?
E, onun dışında ben uzun yıllar İzmir'de ticaretle uğraştım.
Evet.
Ticaret Odası'nın üyesiydim. E, sonra e, Kültür Sanat Okulu e, açtım. Buca'da. E, çok Seskem, ismi Seskem'di. E, çok başarılı bir okuldu. Çok önemli işlere imza atan çok başarılı bir okuldu. Fakat o dönemde e, bir e, sağlık problemi yaşadığım için e, onu kapatmak zorunda kaldım. Dernek olarak bir süre devam etti. E, gerçekten e, güzel e, işlere imza attığını düşünüyorum. Çünkü oradan e, Işılay Saygın'a mesela yirmi öğrenci gönderdik. E, çok önemli, güzel hocalarla birlikte e, görev aldık. Burada bir e, Türk Sanat Müziği Korosu kurmuştum Karşıyaka'da. E, hocaları da Derya Hanım, Derya Derin, Erdem Özgen'di. E, her şey çok güzeldi ama işte sağlıkların da çok güzel olması gerekiyor. E, o nedenle e, o işleri birazcık erteledik.
Geçmiş olsun ama gayet sağlıklı görünüyorsunuz.
Şu an iyi, çok şükür.
Evet. Ee, kadınları konuşacağız tabii. Ee, bir kadın siyasiyle hem de bu konuya yıllarını vermiş bir siyasetçiyle. Ee, şeyle baş, kırık saçlar özgürlüğe yürüyor diye bir hareket başladı. Son zamanlarda artan kadın ve çocuk cinayetleri için dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için. Bugün Karşıyaka'da var galiba yürüyüş. Dün Buca'da mıydı? Neydi?
Evet, evet.
Ee, kır, kırık saç daha iyi bir isim bulunamaz mıydı? Yani kırık da evet bayağı dikkat çekmiş ama ne hedeflendi acaba kırık saçlar ee, başlığı?
E, Evet, e, aslına bakarsanız e, daha güçlü kadın figürünü e, temsil eden e, isimler bulunabilirdi ama burada e, aslında kadının saç üzerinden çok büyük mağduriyetleri var biliyorsunuz. İşte saçın açık, saçın kapalı. Açık olsa dayak yiyorsun, kapatıyorsun, ucu göründü, öldürülüyorsun falan gibi. Saç çok e, simgesel bir şey oldu kadın için.
Kırık oluşu da her kalbi misin geliyor? O da kalbi kırıklık ifadesi falan mı acaba? Kırık.
Kırılıyor tabii, kalbimizi kırıyorsun.
Evet.
<laughs> E, kalbimiz e, kırılıyor ama düştüğümüz yerden de e, kalkmasını biliyoruz. Biz kadınlar güçlüyüz. Bu o, mesajı vermek için de e, böyle bir isim koyduk.
Evet.
E, böyle şey geliyor, iriti olabiliyor baştan ama sonradan e, çok simgesel.
Ee, niyet önemli değil mi aslında? Yani başlıktan ziyade evet, niyet önemli. Niyet e, buna dikkat çekmek. Niye arttı son zamanlarda yine e, bu şey e, kadın cinayetleri? Hep vardı zaten de. İşte deniyor ki uzmanları bile konuk ettiğimizde yayına bu konuda işte psikologları, aile danışmanlarını filan. Efendim yasalar yetersiz. Yasalarla iş bitiyor mu? Yani ne yasa koyarsanız koyun, e, kadını öldüren kişi gerekirse diyor ki ben diyor vururum, bir ömür gider yatarım. Şimdi bunun böylesine kanunu yenileseniz ne olur? Cezayı on bin yıl yapsanız ne olur? Nasıl bakmak lazım olaya?
E, şimdi cezaları e, yaptırımını çok sağlam durmak lazım, yaptırım uygulamak lazım. Yani e, ufak tefek şeylerden cezayı hafifletmemek lazım. Biri bu mesela işte işte askılı giymişti, işte şort giymişti, beni tahrik etti. O yüzden e, böyle bir eğilim oldu. İşte bana cevap verdi. E, bu bahanelerle e, e, cezalar hafifletilmemeli.
Aslında çok pardon, çok özür dilerim. Şurada bir şey söylemek istiyorum. Bu işte askılı giydi, şort giydi, beni tahrik etti durumu var ya. Bunlar aslında e, Müslümanlıktan da anlamıyorlar. Müslümanlıkta şu var ve olması lazım. Kardeşim o ne giyerse ve her hiçbir şey giymesin, çırılçıplak dolaşsın, sen bakmamayı bileceksin.
Kendi nefsini terbiye edeceksin.
Nefis terbiyesi bu değil, sen bakmayacaksın. O zaman zaten oluyorsun.
Evet, doğru.
Karşıdaki sana yardımcı olmayacak senin iyi bir Müslüman olma konusunda. Sen bakmamayı biliyorsan o zaman nefsini terbiye ediyorsun veya işte iyi Müslüman oluyorsun. Neyse o literatüre göre çok iyi bilmiyorum.
Zaten İslamiyet e, nefsi terbiye e, de nefsi terbiye etmektir.
E, bunlar hepsini karşıdan bekliyor. Karşıdaki kapalı giyinsin, efendim ketçap dökmesin, o nereden çıktıysa bir de ketçap olayı çıktı. Saçma sapan şeyler. E karşıdaki sana yardımcı ol, olduktan sonra oho o zaman ne kolay bu iş. Yani sen yapmamayı bileceksin, bakmamayı bileceksin. Karşıdaki ne giyerse giysin diye bu dipnot çok, e, bunu hiç kimse, ne Diyanet ne hocalar, hiçbiri söylemiyor bunu. Ben hiç alakası olmayan, bu işlerle <laughs> alakası olmayan birisi olarak ben bile biliyorum. Türkiye'deki hocalar, Diyanet, Miyanet bunun bu kısmını söylemiyor.
Ne diyorsunuz?
E, din ve yasa, yasa metinleri, yani dini metinler ve yasa, yasayla ilgili metinler aslında kadını koruyucu, çok kapsayıcı değil, çok kısıtlı tutulmuş. O yüzden erkekler kendini çok haklı görüyor. Hatta onun altına sığınıyorlar. Din kisvesinin altına sığınarak, yani işte Kur'an diyor ki işte seni dinlesin, dinlemezse şöyle ağzına iki tane vur mesela. E, bunu çok güzel kendine göre uygun bir hale getirip o yoldan devam etmeye çalışıyorlar. Yani kısacası erkekler bu durumu kendilerine göre kullanıyorlar. Duruma göre kullanıyorlar daha doğrusu.
Evet.
Öyle, öyle diyebiliriz yani. Ama yasaların tabii çok yaptırımlarının çok güçlü olması gerekir. Bir kere dünyada e, bu olaylarla ilgili çıkan yasaları yakinen takip etmek, e, bu ülkeye uygun hale getirip çoğaltmak, yasaları çoğaltmak gerekiyor. O ya, sözleşmeleri, e, İstanbul Sözleşmesi gibi pek çok sözleşmeyi gündeme getirmek, onları, onları takip etmek ve o, onları da uygulamak gerekiyor. Bunları meclisten çıkarmak, çıkardıktan sonra da alın arkadaş bunu uygulayın, e, en üst sınırdan cezalandırın demek gerekiyor. Yani her ikisi de birlikte çalışmalı aslında. Onun için de kadın cinayetleri politik diyoruz. Yani.
Politik oluşunun nedeni e, iktidarın bu konuda yaklaşımı mı? Yoksa
Evet, tabii iktidarın yaklaşımı çok önemli.
evet.
Ee, çok dik duracak, çok sert duracak. Bu konu taviz vermeyecek bu konuyla ilgili.
Hiç öyle bir iktidar oldu mu Türkiye'de?
İşte dediğim gibi erkek hegemon bir ülke, bir de çok muhafazakar bir ülke olduğumuzu her zaman e, aklımızın bir ucunda tutmamız lazım. Her ne kadar son zamanlarda daha seküler yaşasak da e, hep kadınların geçmişte neden siyasette başarılı olamadıklarını falan sorarlar. Ben kadının siyasette önünün gerçekten kapatıldığını, başarısız bir başarısızlıktan söz edilemez. Çok başarılı siyasiler var ama çok azlar. Çok azlar.
Önü kapatılıyor diyorsunuz. Evet.
Yani kapatılıyordu bu e, muhafazakar e, kesimlerce bence. E, Ama son yirmi yılda çok güzel şeyler olmaya başladı. Kadınlar da iyi mücadele ediyorlar. Belki farkında değildik. E, belki Türk siyasetinde çok e, hani giri, böyle e, şeyler oldu. Mesela ihtilaller, e, işte altmış, seksen, e, yirmi sekiz Şubat gibi böyle olaylar olunca kadınlar belki de geride durma gereği hissettiler bir nebze de olsa. E, aile baskısıyla da çok fazla ön plana çıkamadılar. Ama şimdi daha güzel, daha demokrat bir görüntü var. E, kadınlar da daha iyi mücadele ediyor açıkçası.
Evet.
İyi mücadele ediyorlar.
Evet. Ben hep yetersiz bulanlardanım ama son zamanlara bakarsak en azından İzmir'de, İzmir özelinde baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda hiç yapmadığını yaptı. sekiz, dokuz, dokuz belediye başkan adayı gösterdi galiba, sekizi seçildi değil mi?
Belediye sekizi seçildi, evet.
Nasıl görüyorsunuz kadın belediye başkanlarını İzmir'de?
Ah.
Ee, ya kendilerinden beklenen performansı sergiliyorlar mı? Ee, yani başarılı kadın belediye başkanlarımız dedirtiyorlar mı? Yoksa hayal kırıklığına mı uğrattılar? <laughs> Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben e, kadın belediye baş, başkanlarımızın şu ana kadar çok iyi gittiğini düşünüyorum. Fevkalade. Ve öncü olacaklar bu konuda. Hem Türkiye'ye hem İzmir'e hem de Türk siyasetine önderlik yapacaklarını düşünüyorum. O anlamda onların bu başarısı da çok önemli. E, çok iyi gidiyorlar. Bence çok iyi gidiyorlar.
Mesela ben e, komşu ilçemiz Kınık'tan örnek verecek olursak tarihte ilk defa bir kadın belediye başkanı oldu Sema Hanım. E, hakikaten gayet iyi gidiyor.
Evet, e, bence de. E, yani biraz bir, bir değişiklikte fayda var.
Ben benim beklediğimden de daha iyi gidiyor.
Bakalım. Efendim?
Benim beklediğimden de daha iyi gidiyor hatta. Yani ben o ilçenin son e, yirmi yirmi beş yıllık siyasi geçmişine tanığım.
Evet.
E, bir kadın belediye başkanı olarak e, evet iyi gidiyor. E,
Yani değişim demek ki değişim gerçekten gerekiyormuş. Gerçekten e, e, bakış açımızı, vizyonumuzu açmamız ki bu konuda e, çok örnek e, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel çok e, çok bir kere e, cesaret isteyen bir hamle yaptı.
Evet.
Çok büyük cesaretti. Onu kutluyorum. Kadın olarak daha çok kutluyorum. Ee, hakikaten e, buradan sonra artık o baraj, barajın kapakları biraz kırıldı yani. Buradan sonra bu suyu kimse tutamaz. Daha çok geleceğiz. Daha çok belediye başkanı <laughs> olacağız.
Sevda Hanım, e, laf aramızda izleyiciler ve kimse duymasın. E, bir il başkanı değişikliği yapılması söz konusu gibi böyle fısıltılar duyuyorum. Bir de kadın il başkanı olsa nasıl olur sizce?
E, temennimiz tabii bence e, çok yakışır özellikle İzmir'e. E, tabii ama bütün kaleli, kalelerin de birdenbire kadınların eline geçmesini isterler mi onu bilmiyorum tabii. Bu biraz şok etkisi de yaratabilir ama şöyle baktığım zaman e, bu iki bin yirmi dört yılında İzmir gibi bir mega e, şehre e, bir kadın il başkanı fevkalade güzel yakışır diye düşünüyorum. Güzel de götürür diyorum.
Evet. Yine kimse duymasın. Mesela siz böyle bir olaya talip olabilir misiniz?
Yok, e, yok. E, ben daha e, pek e, açıkçası düşünmüyorum. Böyle bir şey hiç düşünmüyorum ben.
Evet. Ama ben yakıştırdığımı söylemeliyim.
Kesinlikle düşünmüyorum.
Siz düşünmeseniz de ben yakıştırdığımı söylemeliyim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, e, gerçekten e, cesur hamleler Cumhuriyet Halk Partisi tarafından son zamanlarda yeni genel başkan tarafından, hatta birçok hamlesi e, cesurcaya Sayın Özel'in başka konularda da her ne kadar eleştirilse de e, evet, ilginç.
Evet.
E,
Bize böyle başkanlar, böyle genel başkanlar lazım biliyor musunuz? Cesur, cesur, cesur olacak, değişimden korkmayacak.
cesur olunca eleştiriyi de tabii göze alacaksınız. Eleştiri de oluyor. Evet. Bu herkes için, her şey. Yayıncı için de geçerli. E, ticarette de öyle, başka konularda da öyle. Cesur yayıncılar eleştirilirler. E, sivrilirler, e, linç edilirler.
Evet.
E, oluyor. E, evet bunlar.
Ama gündemde kalıyorlar, unutulmuyorlar. Yani mesela ne gazeteciler var, hiç hayatımızda e, çıkmayan, değil mi? E, gazeteciler var.
Evet.
Cesur Uğur Mumcu gibi, e, Bekir Coşkun gibi.
Ve onlar artık evet fena fillah derecesinde artık.
E,
Ben onları kastetmedim ama.
rahmetli, rahmetli olup gittiler ama hala söyledikleri her şey kulağımızda.
Evet.
Ee, peki evet, kadın belediye başkanları böyle kadınların İzmir'de mesela belediye meclislerindeki temsil oranını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kalıcı demek.
Daha fazla olamaz mıydı? Kadın kollarının e, faaliyetlerini nasıl e, buluyorsunuz? Nasıl olmalı e, ya da İzmir'de? Kadın S T K'lar var. Hep e, derler işte kadınların temsiliyeti İzmir'de artsın artsın ama bu S T K'lar da pek bir şey yapmazlar ya. Benim hep bir tavsiyem vardı yayınlarda kendilerine. Seçim öncesinde bütün kadın S T K'ları bir araya gelip bir büyük miting düzenleyip biz daha çok e, yer istiyoruz listelerde diye e, demelerini önermiştim ama hiç evet dikkate alan olmadı. <laughs>
İnsanlar aslında seçimden önce ortaya çıkıyorlar, çıkmıyor değiller ama bence de al, ayakları yere basan e, geçmişten o güne kadar iyi çalışmalar yapmaları gerekiyor ki o, o toplanıldığı bir araya gelindiğinde e, bir e, karşı tarafa doğru bir mesaj verebilsinler. E, herkes kendi halinde, havasında olursa e, o zaman o birlikte görünmüyor, güçlü de görünmüyor. E, işte biz kadınların bence buradan sonra daha akıllı, daha birlikte e, adım atması gerekiyor. Meclis, e, kadın meclis üyelerimiz e, az bence de, yeterli değil ama eskiye göre iyi. Fakat çok daha fazla da olabilirler. E, o da bambaşka bir dünya. Orası da belediye, e, resmi bir kurum. E, orada meclis üyeliği yapmak e, tabii e, ayrı bir tecrübe gerektiriyor. Olmalarını tabii ki istiyorum. Ben çok istiyorum. Ya yeni nesil inanılmaz e, çalışkan, akıllı, e, teknolojiyi çok iyi kullanıyor. Bu çok önemli. Bu zamanda teknolojiyi iyi kullanabilmek e, çok önemli. Çünkü dünya ile irtibatınız ancak teknoloji üzerinden, sosyal medya üzerinden e, olabiliyor. Bakın oturduğumuz büyük C E O'lar, e, müdürler, genel müdürler e, hep oturdukları yerden, belki de evden çalışıyorlar artık. Çünkü her yere ulaşabiliyor. Önündeki ekranla, laptopuyla, bilgisayarıyla dünyanın her yerine ulaşmak mümkün. Ee, o yüzden yeni arkadaşlarımızın mutlaka önlerini açıp gençlik kolları, hatta gençlik kollarının bence bu konuyla ilgili bir e, şeysinin olması gerekiyor.
E, orada yetiştirilmesi, bilgi birikiminin, donanımının olması ve oradan partinin içine dağılması gerekiyor. Kendi fikrim. Ama öyle olursa çok daha parti e, iyi pozisyonda olur diye düşünüyorum.
Evet. Kadın kolları için de belki geçerli bu söylediğiniz, öyle değil mi?
Kadın kolları içinde artık kadın, e, yani kadınlar sadece sokakta broşür e, dağıtarak, çarşı pazar gezerek, yani elindeki broşürü anlaması gerekiyor. Ne dağıttığını bilmesi gerekiyor ve niye yaptığını bunu bilmesi gerekiyor.
Kadın kolları sanki partilerde bu işe yarıyormuş gibi bir şey var. Çok da haksız sayılmaz aslında ama maalesef böyle demek lazım. Yani kadınlar e, ana kademe erkekler tarafından işte broşür dağıtmakta kullanılan, erkeklerin giremediği yerlere e, öncü birlik olarak <laughs> gönderilen e, bir kesim olarak kullanılmıyor mu?
Ee, öyle bir algı e, var, evet, e, ne yazık ki. E, bunu kırmak, bu son zamanlarda kırıldı yalnız.
Evet.
Son zamanlarda kırıldı. Şimdi zaten e, şöyle bir şey, e, benim e, gözlemlerimden şöyle şuna varıyorum ben. Bir kere broşür dağıtılmamalı artık. Gerek yok. Çünkü sosyal medyada her şeyi görüyor insanlar. E, verilecekse bir mesaj o sosyal medya üzerinden verilmeli. E, basın kullanılmalı, sosyal medya üzerinden verilmeli. Yani o broşürlerin büyük bir kısmı çöpe gidiyor zaten okunmadan. E, orayı çok iyi kullanmak lazım. Onun için o, o ondan diyorum yani gençlik kollarının e, bilişim konusunda özellikle kendini çok geliştirmesi ve oradan da partiye katkı koymak üzere çeşitli görevlere gönderilmesi e, gerek gerekiyor.
Bir ara kadın kolları kalksın ya da kalkmalı diye bir söylem de vardı. Yani ne bu kadın kolları, yani niye böyle bir ayrımcılık var gibi bir e, söylem de çıkmıştı. Sonra e, öyle kaldı. Kadın kolları kalkmalı mı, durmalı mı sizce yani?
Şimdi e, aslına bakarsanız realitede kadın kolları kalsın bence. Şöyle bir e, ilk toplantıya çağrıldık. Biz seçildikten sonra e, Asu Başkanım, Asu Gedik Genel Başkanımız e, bizi toplantıya çağırdı ve Özgür Başkanım da geldi. Orada bazı istatistiklerden bahsettiler. Dediler ki bizim bu seçimde en çok kadınlardan oy almışız.
Demek ki en çok kadın kolları çalışmış bu durumda. En çok kadınları ikna etmişiz. Ee, öyle görünüyor. O yüzden bence kadın kollarının çalışmaları e,
Yani şöyle mi? Kadınlar kadınları ikna ediyor, erkekler erkekleri mi ikna ediyor?
Vallahi kadınlar e, kadınları ikna edince o evdeki kadınlar da ev halkını ikna etmiş görünüyorlar. Öyle, öyle bakalım.
Evet.
Eşlerine bu sefer olsun eşlerini ikna etmiş görünüyorlar. Ee, önemli bir şey e, misyon aldı partimiz, iktidara gidiyor. Bence bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ee, kadın kollarının belki vizyonunu biraz de, biraz değil de vizyonunu değiştirmekte büyük fayda görüyorum.
Nasıl bir vizyon değişikliği öngörüyorsunuz?
Vizyon değişikliği, yani kadın kollarında e, görev yapan arkadaşlarımızın önemli kritik görevlere gelmesi gibi milletvekili bir önceki dönemden biraz oldu. Biraz oldu. Çünkü ondan önce kadın kolları hep koşturur ama hiç mahallede delege bile yazılmazdı, yazılamazdı. E, şimdi bütün bu sistemin de değişerek daha e, görünür, kadın kollarını daha görünür, daha e, kritik görevlerde görmek isteriz tabii.
Evet. Erkekler önünü açarsa tabii kadınların, <laughs> siz önünün kapandığına inanıyorsunuz.
Öyle
Evet.
öyle böyle e, sanırım olacak. E, böyle mücadele ede ede belli bir mücadeleden sonra geldi zaten bu konuma da. Kadın kolları da öyle aslına bakarsanız. Ha, biz şimdi İzmir e, de İzmir'e bakıyoruz tabii, Türkiye genelinde de kadın kollarının durumu nedir?
Evet.
Onu da iyi irdelemek lazım. Hala e,
Yani İzmir'de bile hala istenilen noktada değilse düşünün artık Anadolu'nun diğer yerlerini diyorsunuz.
değil. Evet. İzmir aslında e, çok e, bütün Türkiye'yi etkileyen e, doğru mesajlar e, verilmesi gereken bir il. E, çünkü bakın burada e, seçime gittik, kurultaya gittik. E, bütün iller biliyorsunuz seksen bir il gelmişti. E, herkes de birbirine soruyor nereden nereden, İzmir'den deyince sizi takip ediyoruz. Her il, hemen hemen her ilde görev yapan arkadaşlarımız İzmir'i özel olarak takip ettiklerini söylediler. Demek ki e, bizim e, bu çıtayı biraz daha ne yapmamız lazım? Yükseltmemiz gerekiyor. Bu nedenle de kadınlarımıza çok görev, özellikle şu an, e, an itibariyle görev başındaki arkadaşlarımızı e, görevlerini çok iyi yapmaları, ki öyle yapıyorlar zaten.
Evet.
E, örnek çalışmalar yapmaları gerekiyor.
Bu arada aklıma gelmişken ben bu yayını Bergama'dan gerçekleştiriyorum. Ee, Bergama Belediye Meclis Üyesi, eski Kadın Kolları Başkanı Sayın Figen Günal'ın size çok selamı var. Ee, üstüme borç kalmasın onu ileteyim e, dedim. Evet.
Çok teşekkür ederim. O da çok başarılı bir kadın başkanlığından sonra meclis üyeliğine geçti.
Evet.
Ee, bence Bergama için de e, güzel bir kazanım oldu diye düşünüyorum.
Kadın Kolları Başkanlığı'nda evet çok aktif, çok e, iyi bir Kadın Kolları Başkanlığı oldu. Aynı performansı mecliste de e, kadın üyelerden bekliyoruz. Tüm partilerden e, bekliyoruz.
Evet, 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 doğru.
Sevda Hanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yo, çok teşekkür ediyorum. Her güzel bir e, güzel oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sorular çok güzeldi. E, çok teşekkür ediyorum nezaketinize. Umarım her şey gönlünüzce olur, güzel olur.
Teşekkür ederim. Kadınların siyasette daha fazla e, temsil edilmesini dileyerek e, programı noktalayalım. E, sizin gibi kadınların özellikle. Çok teşekkür ediyorum Sevda Hanım. Sağ olunuz. Konuk olduğunuz için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Umarım konuşacak çok şey var. <laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Bakırçaytürk nokta com.